Hoş geldin. Allah razı olsun. Sen nasılsın? Seni gördük, daha iyi olduk. Hoş geldin. Hadi gel.
Ve müddet ülküsünde kurduğumuz bu devletlerin her biri milli kimliğimizi şan ve şeref payesi.
Cumhuriyetimizin 102. yılının resepsiyonunda bu soframıza, bu davetimize icabet ettiğiniz için hepinize teşekkür ediyor. Hoş geldiniz diyorum. Cumhuriyet Bayramımız kutlu olsun. Cumhuriyet Bayramları bir muhasebe günüdür de aynı zamanda. 102. yılını kutluyoruz. Hem geçmiş 100 yılı yad ediyoruz, hem de ikinci yüzyılımızın da planını, programını, hedefini ve vizyonunu konuşuyoruz. Esasen bu yüzyılı tarif ederken, anlatırken aynı zamanda bu coğrafyadaki 1000. yılımızın da adım adım yaklaştığını ifade etmek istiyorum. Cumhurbaşkanımızın ifadesiyle Türkiye yüzyılı aynı zamanda Anadolu'daki varlığımızın 1000. yılını da ihtiva edecek yüzyıl olacak. Mirası geçmişten alan, gücü geçmişten alan, ufka öyle yürüyen, geleceğe de o inançla, o güçle, o imanla, o vizyonla, o perspektifle yürüyen bir nesil olabilmemiz için hem bu yüzyılın muhasebesini ve sağlamasını iyi yapmamız, hem de gelecek yüzyılın, Cumhuriyet'in ikinci yüzyılının vizyonunu, perspektifini iyi kurmamız lazım. Cumhuriyet Bayramı vesilesiyle programlarda birçok defa birçok şey ifade edildi. Hangi zorluklardan geçildiği, hangi virajların alındığı, hangi badirelerin atlatıldığını hep birlikte bu Cumhuriyet Bayramı vesilesiyle tekrar tefekkür etme imkanı bulduk.
Önümüzdeki yüzyılda benzeri sıkıntılar yaşamamak, benzeri zorluklarla karşılaşmamak için ne kadar daha fazla çalışmamız gerektiğinin de bugün muhasebesini yapmış olacağız. Türkiye yüzyılı diyoruz. Geçmişte bunu birkaç defa başardık. Dünya birkaç defa daha Türkiye yüzyılını gördü. Selçuklu zamanında da gördü, Osmanlı zamanında da gördü. Biz dünyada yüzyıla mührünü birkaç defa vurmuş bir milletiz. Dolayısıyla bu ufuk, bu hedef daha evvel ulaşmadığımız veya ulaşılamayacak bir çıta değil. Aştığımız bir eşik. Ama onun için eğitimden kültüre, sanattan siyasete, ticaretten her alana, savunmaya, bulunduğumuz yerden çok daha öteye, Gazi Mustafa Kemal'in ifadesiyle muasır medeniyetler seviyesi oluşan eşiğin üzerine çıkabilmemiz lazım. O nedenle de her birimiz her ne iş yapıyorsak o işte en iyisini, en mükemmelini, daha iyisini aramak zorundayız. Bulunduğumuz coğrafya bize bunu zorunlu kılan bir coğrafyadır. Her seferinde oturduğumuzda cümlelerimiz şununla başlıyor. Bir Anadolu bir ateş çemberinin içindedir. Geçmişte de böyleydi. Bu ilk defa böyle olmuyor. Ve hatta ilk defa bu topraklar savaşsız bir yüzyıl geçiriyor. Burada ayakta kalabilmek, burada Türkiye vizyonunu, Türkiye ufkunu yakalayabilmek için sürekli bir, beraber, kenetlenmiş bir biçimde ve her zaman müteyakkız olmak durumundayız. En iyisi olmak durumundayız. Geçmişte yüzyıla adımızı verdiğimizde en iyisiydik. Gelecekte de eğer adımızı yüzyıla mührümüzü vurmak istiyorsak, bu hedefimizi yerine getirmek istiyorsak her alanda en iyisi olmak zorundayız. İşte bu bayramlar, bu birlikteliğin, bu kenetlenmenin, bu kucaklaşmanın ve bu hedef doğrultusunda kendimizi yeniden programlamanın, kendimize yeniden vizyon çizmenin vesilesi olacak günlerdir. Bugüne gelmemizin en büyük mimarı şehitlerimiz ve gazilerimizdir. Geçmişten günümüze, ta Malazgirt Savaşı'ndan bu tarafa, Anadolu'yu yurt edindiğimiz günden bu yana bu toprakların bizim olması için, bu topraklarda mührümüzün, bayrağımızın, sancağımızın dalgalanması için şehit olan bütün şehitlerimizi rahmetle, minnetle, şükranla yad ediyorum. Ve şehadet yoluna çıkmış ama gazilikle onurlanmış gazilerimize, onların ailelerine bir kere daha teşekkürlerimi ifade ediyorum.